Sen
Hepinize hoşçakalın. Merhaba sizlerle birlikte P E S oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün top açılımını yapacağız. sekiz yüz on My Club, elli beş bin G P. Bir de temsilcimizde Black Ball'ımız var. Arkadaşlar yanımda arkadaşım Enes, İsmail ve Tunik var. Merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Girişimi zaten ben yaptım.
Evet arkadaşlar, şimdi Enes kanalını söylesin. O kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Oyun sever T V.
Sen de söyle İsmail.
İsobabo.
Evet arkadaşlar.
Senin yok zaten.
Arkadaşlar takımımız böyle. Takımımı sıfırladım. Çok kötü, sadece bir Maradona var. Siyah top olarak.
Diego Armando Maradona.
Bir de Ömer Şahin'e.
Evet arkadaşlar, bugün box drive hilesini yapacağız. Siyah top hilesini yapacağız. Ama arkadaşlar hepsinden önce hepsinden önce bir Black Ball açalım.
Black Ball.
Black Ball'ı öyle açacağız arkadaşlar.
Bir de bu Ronaldo çıkıyor.
Bir de Messi.
Arkadaşlar Ronaldo çıkarsa havaya uçarız.
Ben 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 kaça kaça eve kaçarım.
Bir de Messi çıkıyor.
<laughs> İbo ben iniyorum böyle.
Evet arkadaşlar.
Hadi gel. İtalya mı?
Eee.
İngiltere gitti. Eric Kane gelsin. Robertson güzel.
En kötüsü geldi.
Oy bu sol bek.
En kötüsü geldi.
Ro sol bek, sol bek iyidir oğlum.
Sol bek iyidir oğlum.
Ama en kötüsü geldi.
Sol bek gene iyidir.
Evet arkadaşlar, şimdi hilemize başladık.
Her üçe.
Şimdi arkadaşlar hepsi tüm siyah topların, yani efsane olmayanların üzerine teker teker basacağız arkadaşlar.
Hero Kane.
Hepsinin üzerine teker teker basacağız.
De Jong.
Olursa ben denerim, Allah'ıma denerim.
Verratti.
Verratti, sonra Insigne arkadaşlar.
Hepsine böyle bakacağım mı?
Ondan sonra Delay. Ondan sonra arkadaşlar Romagnoli. Ondan sonra dondurmanın üzerine
Romagnoli.
Bana bu çıktı, Romagnoli çıktı.
basacağız. Dondurmanın üzerine basacağız.
Dondurma bende doksanlık arkadaşlar.
Bana da dondurma çıktı.
Ondan sonra da Depay arkadaşlar.
Memphis Depay.
Ondan sonra Devriş. Ondan sonra İbrahimovic.
İbrahim sol zaten siyah toplarda.
Evet arkadaşlar, geri döndük.
Basibom.
Ve bastık. İnşallah bir şey gelir.
Hadi hocam bir Baresi, bir Maldini, bir Harry Kane.
Bas. Evet arkadaşlar, şimdi hilemizi deneyeceğiz. İlk önce arkadaşlar Inzaghi'nin özelliklerine bakacağız. Ama dilimizi ilk önce İngilizce yapacağız arkadaşlar. Dilimizi İngilizce yapmamız gerek. Hepsinin özelliklerine teker teker bakacağız arkadaşlar.
Inzaghi ofansif orta sahada oynayabiliyor mu ya?
Hayır, forvet oynatabilir.
Geçmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi Maldini'nin. Güveniyorum arkadaşlar bu taktiğe.
Maldini zaten defansın her yerinde oynayabiliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, her yerine.
Sağ bek, sol bek.
Evet.
Hatta sol orta saha bile oynuyor adam. O kadar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi de Baresi'ye. Baresi'ye bakacağız.
Baresi çok iyi abi ya defansta.
Emcan'a çıkmış arkadaşlar,
Aynen ya.
İbo, İbo tamam Emcan var ya Emcan.
gördük.
Emcan'ın geçen yıl baklı pikesi var ya. Şimdiki Baresi'si.
Aynen ona. Evet arkadaşlar, hepsine baktık.
Al.
İnşallah olur.
Hadi Allah'ım ne olur bir siyah top efsane.
Arkadaşlar bir yerde yanlış yaptım gibi içimde bir his var.
İtalya'ya gitti. Hadi İtalya. Hadi İtalya.
İtalya. İtalya.
Evet arkadaşlar, İtalya'ya gitti.
Hadi Maldini.
İtalya.
İtalya'ya gitti.
İtalya.
Ve Inzaghi.
Uh! Inzaghi, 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 dokuz numara, Inzaghi, Inzaghi.
Evet arkadaşlar, Inzaghi geldi. Inzaghi.
Zeki oldu.
Hile işe yarıyor.
Evet arkadaşlar, hile işi, hilemiz işe yaradı.
Şimdi ikinci hile.
Şimdi arkadaşlar ikinci hileye geçiyoruz.
Arkadaşlar biraz ses gelebilir. Biz Arkadaşlar çıkma yasağı daha yeni bittiği için herkes dışarıda, biraz ses gelebilir söyleyelim.
İkinci hileye baş arkadaşlar. Şu en sondakilere bakıp çıkıyoruz arkadaşlar. En aşağı iniyoruz. Dilimizi İngilizce yapıyoruz. Sonra en aşağı iniyoruz. Yine bunlardakilere.
Yok bizim bir hilemiz vardı, hatırlıyor musunuz?
Baresi'nin de en aşağısını.
Arkadaşlar biz bir ara ne yapıyorduk biliyor musunuz? Ee, tabii biz, biz telefonları falan alıp bağırıyorduk.
Yeniden bastık arkadaşlar. Siyah top, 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 siyah top.
Siyah top, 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 siyah top.
Ve arkadaşlar Zlatan İbrahimovic geldi.
Umi? He o.
Bu da siyah top hilesi.
Kaç kaç.
Bu da siyah top hilesi.
Evet arkadaşlar, bu taktiğimiz de işe yaradı. Çok güzel gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu taktiği en iyi böyle ben yapıyoruz arkadaşlar. Benim hesabımda da biliyorlar.
Siyah top, siyah top diye bağırıyorlar.
Şimdi yine arkadaşlar özelliklerine basalım.
Çıkıyor.
Bir tane daha Inzaghi'nin çıkmasını istiyorum.
Değil mi bu, bu taktiği en iyi senle ben yapıyoruz siyah top taktiğini.
Evet.
Birlikte bağırıyoruz. İbo basıyor sırada.
Arkadaşlar bir Maldini Baresi çıkmasını da isteriz ya.
Abi Maldini bırak da Baresi çok iyi ya.
Aynen Baresi ya.
Adam bir ara takımı te İbo, İbo bir kere Maldini sakatlanmış mıydı ne etmişti, adam takımı tek başına döndü.
Evet arkadaşlar.
Ben git.
Boom! Siyah top, siyah top, siyah top, siyah top, siyah top, siyah top, siyah
Siyah top, siyah top, siyah top, siyah.
Siyah top, siyah top, siyah top, siyah top, sarı top
top, siyah top. Harry Kane gelir mi?
Hadi.
değil.
Sarı top da olur arkadaşlar.
Sarı top değildir arkadaşlar.
Tottenham'dan kim?
Sissoko mu? Bergwijn.
Bergwijn seviyorum.
Bu bende de var.
Evet arkadaşlar.
İbo bu adam var ya makina Tottenham'da.
Bu bende de var. Bu bende de var. Böyle.
Evet arkadaşlar daha dört yüz My Club'ımız var. İbo gümletir bize. Ve
Evet arkadaşlar, durun siyah top demeyeyim mi? İyi bir kişi gelecek.
Black Ball.
Black Ball versin sadece. İyi bir kişi gelecek.
Oo Konami.
Mbappe, Mbappe, Mbappe gelsin.
Oo Konami. Oo Konami.
Oh!
Oo
Depay mı?
Hayır ya.
Memphis
Bu kim?
Depay olmasın.
Depay.
Depay.
Depay ya.
Yes, Depay arkadaşlar, Depay.
Memphis Depay.
Ya.
Arkadaşlar dört forvetim birden oldu.
Black Ball dedim geldi ya. Black Ball ball oley.
Bir.
Black Ball ball oley.
Be Depay geldi.
Konami oley. Konami oley.
Sadece yeniydi bu bizi.
Ve boom arkadaşlar.
Konami oley.
Evet, Konami oley, Konami oley, Konami oley, Konami oley, Konami oley.
Konami oley. Konami oley. Konami oley. Konami oley. Konami oley.
Ay, Allah belanı.
İlk gümüş top.
Arkadaşlar ilk gümüş topumuzu aldık
İlk gümüş top.
Sandro Tonali.
arkadaşlar.
Bu adam ne kadar gelecek ve vaat ediyor biliyor musun sen İbo?
Sana Rotelli okey.
Adam bildiğin Barcelona'ya transfer oldu.
Hmm.
Gözlük mü lan o? Ana. Gözlük takmış adam.
Abi bu Tonali var ya.
Arkadaşlar Baresi'ye basıyoruz. Ardından Maldini'ye bas, ay Inzaghi'ye basıyoruz. Ardından Maldini'nin özelliklerine basıp bakıp basıyoruz ondan sonra.
Arkadaşlar zaten bir siyah top hilesini bulmuşuz.
Evet arkadaşlar zaten biz bulmuşuz. Siz de yapın işte.
Ya Black Ball, Black Ball diye bağıralım mı?
Tamam, Black Ball diye bağıralım.
Black Ball, oley, Black Ball, oley, Black Ball, oley.
İngilizce ya.
Black Ball, Black Ball, Black Ball,
Ball, oley, Black
Black ball, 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 black ball, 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 ball,
Black Ball, Black Ball, Black Ball, Black Ball, Black Ball, Mbappe, Black Ball, Black Ball.
Black Ball, Black Ball, Black Ball, Black Ball.
Mbappe.
Hadi ya yine.
İbo, İbo kaç tane siyah top çıkardı?
İkinci.
Kaç tane siyah top kaldı bir bak.
Oğlum fazla siyah top çıkarttık lan.
Zaki çıktı.
Inzaghi'yi çıkarttık.
Çok az siyah top kaldı İbo.
Depay çıkarttın.
Depay'ı da çıkarttık.
Bir sürü çıkardık işte siyah topu.
Zlatan İbrahimovic.
Arkadaşlar bunu da benim için siyah top, siyah top, siyah top, siyah top, siyah top, Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane.
Sevip, sevip de kavuşamayanlara. Siyah top, siyah top, siyah top. Hadi siyah top. Harry Harry Kane.
Hadi.
Artık ver ya. İbo iki tane siyah top çıkardık, bu da vazgeçti.
Arkadaşlar şimdi G P hilesini hepiniz birlikte göreceksiniz şimdi.
Bu bizim takımlarımızı da göstersene ya.
Dur bir dakika.
Bir.
Oğlum ben arkadaşı değilim ki bu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar durun.
Ya ben de derim. Evet. Of, Messi çıksa burada var ya havayı uçarız ha.
Bir Griezmann var ya üf.
Ben herhalde tavana falan çarparım arkadaşlar o şekil.
Yalnız Griezmann çıkarsa İbo'nun beş forveti olacak.
İbo sen hangisini oynatacaksın?
beşinde gizli forvet, gizli forvet.
Çok biz. İbo senin beşli forvet dizilişin olmaz lazım.
Aynen. beş beş bir bir.
Bir Messi çıksın var ya biz bittik İsmail.
Aynen.
İbo soldan sağ, sağ.
Çıkmasın. Kaleci de çıkmasın.
Messi Messi oley.
Dur
Messi
Isco.
söyleme.
Messi.
Isco'yu çıkmasın.
Söyleme.
Isco'yu çıkmasın.
Evet arkadaşlar bastık.
Barelsko çıktı.
Bence hilemiz olacak ya.
Ya he.
Vallahi.
Hilemiz olacak.
Isco çıkmasın.
Hilemiz olacak.
Hile
Hilemiz
Herkes çıksın, Isco
hile.
olacak.
çıkmasın.
Olacak.
Isco çıkmasın.
Olacak.
Ne?
Oh.
İbo bir kere bağıralım mı hile hile oley hile hile.
Dur hele bir dakika. Evet arkadaşlar ilk hilemiz başarılı olmadı. Ama ikinci hilemiz başarılı olur diye düşünüyorum.
Minecraft bitti.
Markalarımız bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar biz de burada bayağı bir konuştuk İsmail'den. Kavga ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
O değil dünyanın en iyi beşinci defansı Varane değil. Ben diyorum Varane değil Umtiti diyorum, kavga ediyoruz.
Evet arkadaşlar Busquets'e.
Vara.
O bir Busquets çıksa İbo'ya var ya bizi geçirmez, hayatta geçirmez.
Yok yok çıkmaz.
Çıksın çıksın o.
Çıkmasın çıkmasın.
Evet arkadaşlar Busquets'in özelliklerine bakıyoruz.
Ben İngilizce sıfır.
Çok güzel özellikleri var İbo. Tam Guardiola,
Hiçbir şey anlamıyorum ben.
Bir kere Messi'ye basıyoruz.
Guardiola tarzı.
İkinci olarak da yine Messi'ye bakıyoruz, çıkıyoruz. Ve evet arkadaşlar, şimdi yirmi beş bin G P ile anlaş diyoruz. A, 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 a. Evet arkadaşlar, bastım.
Hata yap.
Allah'ım gözlerimizi kapatalım İbo.
Evet arkadaşlar, gözlerimizi kapattık hepimiz.
Kapattı.
Ne geldi?
Kim çıktı?
Niye olmadı bileyim mi?
Ne geldi?
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben de İngilizce yapmıştım.
Vacilik.
O yüzden.
Aa, İngilizce'de unuttuk biz dili.
Dili İngilizce'de unuttuk arkadaşlar.
Aa.
Hmm. G P de bitti. Sıçtık.
Bak yedik.
Dili İngilizce.
Oğlum küfür etme diyorum şu videolarda ağzımın ortasına geçireceğim onu.
Sıçtık küfür mü?
He.
E, bu çocuk da mal ya.
Ya ben İngilizce'den bir bok anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz man.